Merhaba hanımlar. Yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Ramazan-ı Şerif ayına girdik. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetleri kabul etsin inşallah. Bu sene Ramazan-ı Şerif'e kavuştuk. Hamdolsun. Kadir Gecesi'ne ve bayrama da kavuşturmayı nasip etsin inşallah. Ve daha nice senelere, önümüzdeki senelere de Ramazan'a kavuşturmayı nasip etsin ya Rabbim. Bugünkü videomuzda böyle gördüğünüz gibi küçük motiflerimiz var. Oya motiflerimiz. Daha önceden ben bunları yapıp hazırlamıştım. Bu şekilde beraber yapalım. İnşallah beğenirsiniz. Kullandığım malzemeler zaten biliyoruz. İpimiz var. Şöyle. Her yerde, tuhafiyelerde bulabileceğimiz güzel taşlarımız var. Ben bunu paket olarak almıştım daha önce. Bu şekilde. Tuhafiyelerde her yerde bulabilirsiniz. Ben büyük paket aldım. Küçük paket olarak tek oyalık olanlar da var. O şekilde alabilirsiniz. Dilerseniz videomuza başlayalım inşallah. İpim var kırmızı ama şu an rengini tam hatırlamıyorum. Kağıdını çıkarmışım. Üzerinde de yazmıyor. İpim altın başak. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve işimize başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Ve alıyorum şu. Bunların ismi de tam ismini bilmiyorum ama ismine elmas desek de olur. Güzel de yakışıyor, elmas gibi ışıl ışıl. Bu şekilde arasından ipimi geçirdim ve sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Eliniz gevşekse 6 da çekebilirsiniz. 5 de çekebilirsiniz. Eğer çok sıkıysa 1-2 tane daha fazla da çekebilirsiniz. Siz elinizin sıklığına göre zincirlerinizi ayarlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde bütün bu halkanın içine, elmaslarımız daha doğrusu diyelim, elmaslarımızın içine zincirle dolduruyoruz.
Bunu bitireyim, tekrar beraber olalım. Başlangıç noktamıza geldik arkadaşlar. Burada ilk başladığımız bir tane zincirimiz vardı. Bu zincirin içine bir sık iğne ile tutturdum. Şimdi bu 7 tane çektiğimiz zincirin içine bir tane sık iğne ile geçiş yapıyorum. Tığımın üzerine aldım ve burada trabzan yapıyorum. 2 de çektiğim trabzanlar. 2 3 4 5 6 7 8 tane trabzan dolduruyorum. Gördüğünüz gibi. Ve tığımın üzerine almadan aynı yuvanın içine sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde tekrardan yandaki yuvanın içine sık iğne ile geçiş yaptım. Tığımın üzerine aldım. Yine 7 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 6 7. Bunu 8 tane yapmıştık galiba. 8. Tekrardan tığımın üzerine almadan aynı yuvanın içine sık iğne ile battım ve bu şekilde çiçeğimin bir yaprağını bitirmiş oldum. Tekrardan tığımın üzerine almadan yandaki yuvanın içine sık iğne ile geçiş yaptım. Bu şekilde hanımlar tamamını bitirelim. Tekrardan oyamıza devam edelim. Bu şekilde bütün yuvalarımı doldurdum ve sonuna geldik. Yine en sonda tığımın üzerine almadan bir tane sık iğne yapıyorum ve burada şuradaki sık iğnenin içinden geçtim. Bir tane zincir çekiyorum ve motifimizi bitiriyoruz hanımlar.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu da arkadan geçirip ipimizi şöyle arkadan geçirip çakmakla da yakarsak güzel olur. Bu kadar hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Benim için yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemlidir. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Zil sesini aktif hale getirirseniz yaptığım, yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere.